Ebu Hureyre diyor ki Peygamber Aleyhisselam'a soruldu. İnsanları en fazla cennete götürecek şey nedir ya Resulallah? Efendimiz dedi ki Allah'a karşı takvalı olmak, Allah'a karşı takvalı olmak ve güzel ahlaklı olmak. Peygamber Aleyhisselam buyuruyor ki kendisiyle geçinilemeyen insanda hayır yoktur. Güzel ahlak. Herkese karşı. Yani güzel ahlakın kapsamı çok geniş. Birincisi bu. İki, son söz olarak kelime-i şehadet söylemek. Efendimiz buyuruyor ki men ahiru kelami la ilahe illallah dehalel cennet. Kimin son sözü bu dünyadan göçerken kimin son sözü la ilahe illallah olursa cennete girer. Bak, cennete götüren ikinci sebep. İnsan sekerata düştüğü andan itibaren devreye ne giriyor? Söylemiştim bunu daha önce. Normalde hiç yaptığımız bir şeyin karşılığını görmüyoruz dünyada amel olarak. Ama insan sekerata düştüğü andan itibaren yaptıklarımız karşımıza çıkıyor. Ruhumuzun kolay ya da zor çıkması. Kelime-i şehadetle bu dünyadan çıkıp çıkamayacağımız. Tabii kelime-i şehadeti her getiremeyen de haşa. Ya bu adam imansız gitti sakın ha. Biz bunu bilemeyiz. Sekerata düştüğümüz andan itibaren devreye amellerimiz giriyor. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz diyor Peygamber Aleyhisselam. Eftalu zikri la ilahe illallah. Zikirlerin efendisi ve faziletlisi la ilahe illallah'tır. Bunu dünyada çok söylemişsen ölürken de ölüm esnasında da ahirette de görürsün. Üçüncüsü, şu üç huyu terk etmek. Peygamber Aleyhisselam buyuruyor. Kimin ruhu şu üç şeyden uzak olursa bu kötü vasıfları taşıyan beden değildir, ruhtur. Kibir, riya, ucup yani kendini beğenme, enaniyet ve buna benzer kalbi hastalıkları taşıyan ruhtur. Efendimiz diyor ki kimin ruhu şu üç şeyden uzak olarak bedenini terk ederse cennete girecek. Tirmizi ve İbn-i Mace hadisi. Bir, kibir, hainlik, borç. Eskilerin en çok korktuğu şey borçtu. Şu andaki ümmetin en çok aldırış etmediği şey borç. Dördüncüsü, cennete götüren sebepleri sayıyoruz. Efendimiz buyuruyor ki eyyühen nas, ey insanlar, efşus selame, selamı yayın. Bugün bu aramızdan kalktı artık. Peygamber Aleyhisselam buyuruyor ki Yahudilerin Müslümanları kıskandıkları üç mesele vardır. Bir, selama cevap vermek. İki, safların ip gibi dümdüz olması. Üçüncüsü de imamın arkasından Fatiha bittiğinde amin demek. Üçüncüsü de budur diyor Peygamber Aleyhisselam. Neye bağlıyor Peygamber Aleyhisselam? La tedhulul cennete hatta tu'minu. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Ve la tu'minu hatta tehabbu. Birbirinizi sevmedikçe tam anlamıyla iman etmiş olamazsınız. Evela edullukum ala şeyin. Size bir şeyi söyleyeyim mi? Onu yaptığınız zaman tehabebtum.
Birbirinizi seveceksiniz. Cennetin şartı iman, imanın şartı birbirimizi sevmek. Size bir şeyi haber vereyim mi? Onu yaptığınız zaman birbirinizi seveceksiniz. Nedir ya Resulallah diyorlar? Efşus selame beynekum. Aranızda selamı yayın. Çünkü sen selam verdiğin zaman karşıdaki ya bu adam bak bana selam veriyor. Yani ne demek istiyor? Benden sana zarar gelmez. Ey insanlar, selamı yayın. Ve at'imut ta'am. Yemek yedirin. Vasilul erham. Akrabalarınızla alakanızı sıkı tutun. Akrabasıyla küs olan Kadir gecesinde de affedilmiyor. Berat gecesinde de affedilmiyor. Hiçbir gece affedilmiyor. Vasallu billeyl. Geceleri kalkın. Vennâsu niyam. İnsanlar uykudayken teheccüd namazı kılın. Bütün bunları yapın. Tedhulul cennete bisselam. Ve bunların sayesinde selametle de cennete girin diyor Peygamber Aleyhisselam. Son hadis, sahabe diyor ki Semi'te Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yahtubu fi haccetil veda fekal. Efendimiz Aleyhisselam'ı duyduk. Bizzat kendi kulaklarımızda, yani birilerinden rivayet değil, bizzat duyduk. Veda haccında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bize şöyle buyurdu. İttakullaha rabbekum. Rabbinize karşı takvalı olun. Rabbinize karşı onun size emrettiği görevleri yerine getirip haramlardan sakının. Vasallu hamsekum. Üşenmeyin, tembellik etmeyin. Allah'a vereceğiniz ilk hesap olan 5 vakit namazı kılın. Efendimiz buyuruyor ki miftahul cenneti es-salâ. Cennetin anahtarı namaz ve kulun Allah'a vereceği ilk hesap namaz. Ya o kadar güzellikler yapmışsın, ameller yapmışsın, sadakalar vermişsin. Ya neler yapmamışsın ki? Ya dünyanı adeta cennete çevirmişsin. Herkese faydan olmuş. Oruç tutmuşsun, zekat vermişsin. Bu güzel amellerle geliyorsun, sıratı geçiyorsun. Tam cennetin kapısındasın. Melekler sana diyor ki kusura bakma, seni içeriye alamayız. Anahtarı dünyada unutmuşsun. Ne yapacağız abi? Abdurrahman-ı Taği Kuddise Sırru'nun şu sözünü unutmayın gençler. Ahir zamanda 5 vakit namazı kılan, vakti vaktine 5 vakit namazı kılan velidir, evliyadır diyor. Öyledir. Andolsun Allah'ı ve ahiret gününü uman, Allah'a kavuşacağız, ahiret gününe kavuşacağız diyen ve Allah'ı çokça zikredenler için Allah'ın Resulü en güzel örnektir. وَصَلُّ خَمْسَكُمْ. Ne dedi? Rabbinize karşı takvalı olun. 5 vakit namazı kılın. وَصُومُ شَهْرَكُمْ. Bir ay Ramazan orucunuzu tutun. وَأَدُّ زَكَاةَ أَمْوَالِكُمْ. Malınızın zekatını eda edin. Eksiksiz. وَأَطِعُوا ذَا اَمِيرُكُمْ. Başınızda olanlara, patronlarınıza, amirlerinize vesaire. Başınızda olanlara itaat edin. Tedhulu cennete rabbekum.
Bunları yaptığınız takdirde Rabbinizin cennetine girin.